Çalışan kesim sabit gelirle nasıl hayatta kalsın, nasıl geçinsin? Asgari ücretliye, emekliye ne olacak? Ee, biliyorsunuz iki bin yirmi altı Ocak ayında bir düzenleme bekleniyor. Zannediyorum yirmi yirmi beş aralığında bir zam önerisiyle gelecek Asgari Ücret Komisyonu. Kulislerde şimdiden bu rakamlar fısıldanmaya başladı bile. Ama bir de orta vadeli programda T E S var. T E S, tamamlayıcı emeklilik sistemi. Bu nedir? Gerçekten de emekli maaşlarındaki krizi çözebilecek bir uygulama mıdır? Ne zaman, nasıl, hangi koşullarda hayata geçecek? Ve Türkiye'deki kronik ekonomik sorunlara bir çare, bir nefes getirebilir mi? Hepsini değerli bir isimle konuşacağım. Dünya Gazetesi yazarı. Ama bir yandan da milyonlarca sabit gelirinin çok ciddi, kronik, neredeyse artık kalıcı hale dönüşmüş geçim sorunları var. Orta vadeli program iki gün önce açıklandı. Buradan bir çözüm çıktı mı sizce? Bu test denilen yöntem, öneri sizce bu sorunlar için bir çıkış kapısı olabilir mi? Özlem Hanım, isterseniz ben şöyle kısaca bir anlatayım. E, nedir ne değildir, izleyenler de kararını versinler. Şimdi bireysel emeklilik sistemi zaten Türkiye'de var. iki bin on yedi yılında Türkiye'de çalışanlar kırk beş yaş altı zorunlu olarak B E S'e giriyorlardı. İsteyenler iki ay içinde e, cayıp çıkabiliyorlardı. E, bireysel emeklilik sistemini sadece çalışanların aylıklarından yüzde üçlük bir kesinti yapılıyordu. İşveren bir ayrıca destek katkı sunmuyordu. Şimdi bireysel emeklilik sistemi de böyle anlatıldı. Çalışanlar sistemin içine girdi. İsteyenler kaldı, isteyenler çıktı. Ama burada önemli olan şuydu. Bireysel emeklilik sisteminde kalanların parası, B E S'tekilerin parası bireysel emeklilik şirketleri tarafından yürütülüyordu. Şimdi testte en önemli can alıcı nokta bu fonlar, biriken fon, testteki fonlar devlet denetiminde olacak. Yani hükümetten, kim hükümetse onlar bunu kullanabilecek. Şimdi e, maliyetleriyle ilgili de e, rakamlar hesapladım. Bunları da söyleyeceğim. Tamamlayıcı emeklilik sistemi iki bin yirmi altı yılının ikinci çeyreğinde, yani bir Nisan otuz Haziran arasında devreye girebilir. Burada zorunluluk var. kırk beş yaş altı üstü diye ayrım yok. Vazgeçmek, caymak yok. Sistemin içinde herkes bulunacak. Memur da bulunacak, çalışan da bulunacak. yirmi beş milyon kişi şu anda çalışanlar sistemin içinde yer alacak bundan sonrakilerde. Peki mesela bireysel emeklilik sisteminde elli altı yaşına geldiğinde ya da on yılını tamamladığı zaman toplu parasını alabiliyordu. İsteyenler aylık aylık da bir miktar burada biriken parayı değerlendirebiliyordu. Testte on yıl en az sistemde kalacaksınız ama emeklilik yaşınız geldiğinde alacaksınız. Mesela, mesela bugün yirmi yaşında bir genç Bugün işe başladı. Ne zaman emekli olacak? E, Türkiye'de emeklilik yaşı herkes düşük olarak biliyor ama sekiz Eylül doksan dokuzdan otuz sıfır dört iki bin sekize kadar sigortalı olan kadınlar elli sekiz, erkekler altmış. bir Mayıs iki bin sekizden sonra sigortalı olan kadın ve erkekler kademeli altmış beş yaşında emekli oluyor. Bugün sigortalı olacak bir genç altmış beş yaşında emekli olacak. Yani yirmi yaşındaki bir genç bu parasına kırk beş yıl sonra toplu olarak değil de aylık aylık maaşına ilave bir şekilde alabilecek.
E, ne anladım ben yüzden Özgür Bey, öyle bir şey anlatıyorsunuz ki yani bu hiçbir, yani bu tam tersi sanki bir sonuç yaratır gibi geliyor şu ana kadar anlattıklarınızdan. Yani bir, bir fonu, hani nasıl ki işsizlik fonu şu anda işveren fonuna döndü Türkiye'de. Neredeyse bu da yani işverenin ya kim biriktiriyor bunu, kim yönetiyor bu fonu bilmiyorum. Onu da şimdi anlatacaksınız herhalde ama çalışana bir katkısı yokmuş gibi anladım ben şu anlattıklarınızla.
Şimdi Türkiye'de artık köprülerin özelleştirilmesi konuşuluyor. Basit usul mahallemizdeki tuhafiye, ayakkabı tamircisi, bunlar da artık gelir vergisi mükellef olacak. Daha fazla vergi ödeyecek. Devlet kur korumalı mevduattan dolayı büyük miktarda bir açık verdi. Devamında işte her yaşadığımız krizde Merkez Bankası dövize müdahale ederek döviz satıyor ama bunun bir maliyeti var. Faizler arttı, bunun bir maliyeti var. Devasa bir bütçe açığı. Bu bütçe açığını kapatmanın yolları aranıyor. Yoksa Özlem Gürses emekli olduğunda aylığıyla geçinemez, biz biraz destek verelim. Ahmet, Mehmet, Ayşe Hanım maaşıyla geçinemez, destek verelim mantığı yok aslında. Nereden fon yaratacağız? Nasıl fon oluşturacağız? Açıkları kapatacağız. Şimdi bakın, Türkiye'de yirmi beş milyon çalışan var diyoruz. Özlem Hanım, Türkiye'de asgari ücretin brüt rakamı yirmi altı bin lira. Tavan yüz doksan beş bin lira, yedi buçuk katı. Ama Türkiye'de ortalama çalışanların brüt rakamı kırk bin lira civarında bakın. Tavan yüz doksan beş bin lira ama asgari ücrete çok yakın ortalama rakamlarla ben hesapladım. kırk bin lira brüt rakamla işçiden siz yüzde üç, işverenden yüzde üç keserseniz yüzde altı her ay kesilecek, bir kereye mahsus bir durum değil bu çalışma süresi içinde. Burada fonda yıllık dokuz yüz otuz altı milyar, yani yirmi iki nokta sekiz milyar dolar. on yılda dokuz nokta otuz altı trilyon, yani iki yüz yirmi sekiz milyar dolar. Şimdi bu paranın daha iyi anlaşılması için şunu söyleyeyim. Türkiye Ve sığınmacıları kaç milyara kabul etti? üç milyara. Bakın üç milyar bize para verdiler, biz sığınmacıları kabul ettik. Buradaki toplam para on yılda iki yüz yirmi sekiz milyar, yirmi yılda yaklaşık dört yüz elli altı milyar dolar para birikecek sistemde. Ve sonrasında da tamam iyi güzel burada fonda para birikti. Sonra gel altmış beş yaşınız geldi. Bu paradan nasıl yararlanacaksınız? Diyelim ki asgari ücret ve dediğim rakamlarla çalıştıysanız bugünkü rakamlar üzerinden söylüyorum. on altı bin sekiz yüz seksen bir lira bugünkü rakamlara göre. O bir rakam ne olacak bilmiyoruz ama bugünkü rakamlara göre söylüyorum. on altı bin sekiz yüz seksen bir lira size aylık veriliyorsa bu fonda biriken paradan da aylık aylık size beş yüz lira para verilecek. Ya da altı yüz lira.
İnanılmaz rakamlar. Siz bunun, bunun tweetini yazdınız. Daha iyi anlaşılması için tweet'i de ekranda tutuyorum ama daha da iyi anlaşılması için şu volede verirse kocaman dev o rakamları bir kere de ben aktarayım izleyicilerimize. Diyor ki Özgür Erdursun iki bin yirmi altıda tamamlayıcı emeklilik sistemi başlarsa eğer on yılda diyor iki yüz yirmi sekiz milyar dolarlık bir fon oluşacak. Tamamlayıcı emeklilik sistemi şu, siz buna katıldığınız zaman emekli olduğunuzda kullanacağınız bir parayı önceden biriktirmeye başlıyorsunuz. Zorunlu tasarruf gibi bir şey aslında. Bireysel emeklilik sistemine benziyor. Türkiye'de yirmi beş milyon çalışan var dedi Özgür Hoca, anlattı. Ortalama brüt maaşı kırk bin T L olarak hesapladı. Medyan diyoruz buna, yani işte altmış bin alan var, on beş bin alan var. E, ortalaması kırk bin gibi. yüzde üç işçi payı, yüzde üç işveren kesintisi yapılacak. yüzde otuz da devlet katkısı gelecek. Böylece yüzde otuz altılık bir fon. Yıllık olarak bu fonda dokuz yüz otuz altı milyar T L toplanacak her bir yılda. on yılda on yılda dev bir fon yaratılmış olacak. iki yüz yirmi sekiz milyar dolar. Özgür Hoca'nın tweetinde sorduğu soruyu Özgür Erdursun'un şimdi ben Özgür Bey'e soruyorum. Şunu sormuş Özgür Erdursun. Soru şu. Bu dev fon çalışanın geleceği için mi değerlendirilecek yoksa bütçe açıklarını kapatmak için mi kullanılacak? Sizce Özgür Erdursun?
Şimdi bir şekilde bütçe açıklarını kapatmak için böyle bir fon devreye gireceğimi söyleyebiliriz. Bu böyle görülüyor zaten. Çünkü şöyle, şimdi işveren Özlem Hanım yanında çalıştırdığı personelin maaşını veriyor mu? Veriyor. Sigorta primini yatırıyor, yemeğini veriyor, yolunu veriyor, kıdem tazminatını ödüyor, ihbar tazminatını ödüyor, yıllık izinlerini kullandırıyor, maaş veriyor. Yani işveren için bir maliyet var. E şimdi işveren diyor ki ben zaten maaşını veriyorum, tazminatını veriyorum, sosyal haklarını veriyorum. E bunun yanında ben bu yüzde üçü niye veriyorum öyleyse? Bu yüzde üçü neden benden alacaksınız?
İşverenin zaten maliyetlerden işverenler de sıktı şu anda dertli. İşverene de yüzde üçlük bir maliyet. E şimdi bakın Sayın Cevdet Yılmaz diyor ki kıdem tazminatına dokunmayacağız. Merak etmeyin, kıdem tazminatı ile ilgili bir durum yok. E şimdi bir çalışan için ortalama yüzde sekiz nokta otuz üç brüt rakamının yüzde sekiz nokta otuz üçü tutarında kıdem tazminatını işveren ödemek zorundayken bir de yüzde üçte bu gelecek şimdi. Acaba daha sonrasında kıdem tazminatıyla ilgili de bir değişiklik yapıp kıdem tazminatını da kaldırırlar mı? Bakın bu bir soru işareti. İkincisi çok önemli. Bakın bu fonda beni düşünüyorsa, sizi düşünüyorsa, ülkenin çalışanlarını hükümet düşünüyorsa, normalde S S K, Bağkur emekli sandığından diyelim ki emekli oldunuz, hayatınızı kaybettiniz. Hayatınızı kaybettikten sonra hak sahiplerine dul yetim aylıkları veriyor. Peki bu fonda bugün yirmi yaşında bir genç sisteme girdi, kırk beş yıl boyunca çalıştığında fona işçi işveren destek sonunda o kişi de altmış beş yaşında emekli oldu, altmış altı yaşında öldü. Peki o durumda hak sahiplerine bir para verilecek mi, yoksa sen öldün hakkın bitti mi diyecekler. Ya da altmış beş yaşında emekli olacak ama kırk beş yaşında hayatını kaybederse hak sahiplerine bir para verilecek mi? Hepsi belirsiz. Ne şekilde olacağı belirsiz. Ama belirli olan şu: hızlı bir şekilde hemen devreye sokalım. İşçiden yüzde üç, işverenden yüzde üç kesinti yapalım. Para birikim. E şu anda bunun amacı şu deniliyor Özlem Hanım. Deniliyor ki Türkiye'de emekli aylıkları düşük. Düşük emekli aylıklarına çare olur.
E yükseltiği zaman ya zam yapacağımız
Eğer ama otuz kere yayın yapmışız. Evet hanım, düşük emekli aylıklarına bakın yükselsin demek bile farklı. Ben bunu farklı söylüyorum. Emekli aylıklarını böyle iki dediğini yükseltilmez. Emekli aylıklarının siz sistemini değiştirirsem Evet, onları kendini günceller.
maaş.
Sistem kendini günceller. İnsanlar da ikide bir böyle bir benim aylığım ne olacak ne olacak diye merak etmezler.
Affedersiniz, insanlara sadakla dağıtır gibi çok ayıp bir şey, doğru söylüyorsunuz. Yani sistemsel bir formül bulunmalı diyorsunuz. Bunu emekli maaşları için siz sürekli söylüyorsunuz. Bir de asgari ücret meselesi var. Şimdi Ocak iki bin yirmi altıda, şunun şurasında Eylül'ün ortasındayız. Ekim, Kasım, Aralık, üç ay kaldı. Gerçi Ocak maaşını bir Şubat'ta alacak bütün çalışanlar. bir Şubat iki bin yirmi altı demek ki dört ay daha bekleyecekler. Bir kere bir, dört ay nasıl geçinecekler? Matematik ortada, simidi söyledik ya, adam küreye koyuyor simidi hamur olarak çıkarttığında iki T L zam yemiş oluyor bütün, e, aslında gider kalemlerinde. Şimdi nasıl geçinecekler bu dört ay? İki, siz ne bekliyorsunuz? Yani bir Şubat iki bin yirmi altıda böyle büyük bir müjde. Aman efendim asgari ücrette inanılmaz bir güncelleme, emekli maaşlarında hakeza böyle bir şey olacak mı sizce?